Selamünaleyküm değerli takipçilerim tekrardan. Telsiz telefonların kimisinde kronik bir rahatsızlık. Aynı şey evdeki kumandalar için de geçerli. Televizyon, TV, klima vesaire. Sorun şu, tuşlar basıyorum. Yarısı çalışıyor, yarısı çalışmıyor. Görüldüğü gibi şu tuşların ileri geri, sağ sol, telefon açma, telefon kapama, menü, clear. Sert basalım. Almıyor. Menüye sert basalım. O da almıyor. Telefon kapatmaya basalım. Sert bastık tabii ki kapattı. Sert bastık. Açtı. Telefon ahize kaldırma butonuna basıyorum. Şöyle. Evet. Sorun şu. Şu an telefon dağıtılmamış. Toplu halde olduğu için telefonu dağıtacağım. Tekrardan başka bir videoyla size izah edeceğim sebepleri ne olabilir ve nasıl tamiri yapılır. Şimdi sökmeye başladım tekrardan.